Merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? Elif Naz'ın doğum günündeyiz değil mi? Bakalım gösterelim doğum gününü.
İşte Elif Naz'ın zincir atmış.
Aa.
E, arkaya bir tane çocuk çevirmiş. Şuradaki var ya oturuyor.
Evet.
O zincir atmış. Ben de dedim ki e, hemen gelin göstereyim.
Elif Naz'ın doğum günü. Bugün bu bisikleti yapmam gerekiyor arkadaşlar.
Zaten az atmış yapabilir.
Aa, yaparız bakarız. Değil mi?
Yani.
Arkadaşlar bisikleti yapmak istiyorum. Fakat ben daha önce hiç böyle bir bisiklet yapmadım. Vites bisiklet yapmadım. Bu o vites art- arttıran mekanizma yani yamulmuş, birbirine girmiş.
Baba sonunda takabilir.
Ama
Arkadaşlar Elif Naz'ın zincir attığı için süreceğiz, sürecektik.
ama
O yüzden ben söyledim. Elif Naz'ı.
yamu yamultmuşlar biliyor musun?
Yani.
O çıkmaz Emrah.
Hı?
Çıkmaz o. Sıkışmış o.
Bu tornavida gibi bir şey var. Bugün Elif Naz'ın doğum günü olduğu için onu mutlu etmek zorundayız ve bu, bu bisikleti yapmak zorundayım. O yüzden elimden geleni yapacağım.
Bu dişlilerde geri çevirmek olmuyor mu?
Ha, dede rüzgar bindi, vites oynadı.
Sesle oynamayacak.
Biz içerideydik. Muhammed abi dedi ya vites oynuyor çocuk.
Çevireyim mi? Heh.
O dik de duruyor.
O birbirine girmiş Emrah. İçine girmiş baksana.
Hmm.
Tuhaf bir şey olmuş o kırılmış.
Yo. Kırılmış.
Şimdi şunu şöyle alıp şunu
Onu oradan çıkarmak. Heh oradan işte.
bunu buraya takacağım.
Gitmiyor da bisiklet.
Gitmez tabii zincir olmayınca gitmez ki.
Gitmez.
Elif Naz'ı
İyi.
Böyle olacak.
Zıpladım.
Şuradakini de çıkarttım mı?
Zıpladım.
Bunu sıfır oynamıyoruz.
Onu
Bozulmuş.
şuraya mı takacak?
Onu taktım da şuradaki şey çıkması lazım. Bir dakika.
Bekleyin bunu onu yapalım.
Hmm. Çok kötü yere geçirmişler bunu.
Heh, tamam kurtardık onu.
Onu en sondan birincisine tak.
Sizlerin başına böyle bir şey geldi mi arkadaşlar? Siz kendiniz yapabiliyor musunuz? Ee, bence yaptım. Ee, olacak.
Yaptı mı?
Evet. Gibi bir şey. Yaptığı gibi bir şey.
Normal bir günde de böyle bir bisiklet yapıp e, bir çocuğu sevindirmek harika bir duygu ama bugün doğum günü olduğu için muhakkak bu bisikleti yapmam gerekiyor arkadaşlar.
Baba şuraya takacaksın ya.
Hı?
Şuraya da tak. Orada nasıl sıkışmış.
Hı?
Sıkışmış.
Dur bir dakika babacığım.
Yanlış Emrah.
Hı?
Yanlış bence. Yanlış o.
O
Onu bence bisikletçi.
Muhammed Emir'in bisikletini görsek o bir tanesi örnek.
Şu şu nasıldı biliyor musun Hünan amca? Şu bak şuraya yaralanmış ya. Bu yamulmuş. Bayağı bir şunun içine girmiş. Yamulmuştu. Hepsi birbirinden çıkmıştı. Ben de daha önceden hiç e, vitesli bisiklet yapmadım ama bir mantık yürüttük yaptık. Git bakalım gidebiliyor musun?
Buradan geri gel.
İşte bu arkadaşlar. Bisiklet yapıldı. Bu paha biçilemez bir an. Ee, iyi ki doğdun Elif. Doğum günün kutlu olsun ve bisiklet yapıldı. Yamaç bisikleti yaptım. Zor oldu ama zor oldu ama bisiklet yaptık.
Elim.
Gel göster arkadaşlara. Arkadaşlar evet mutlu son. Bay bay. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.